Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. CLC üyesi SORN Ramazan bayramımızı kutladı ve bizimle birlikte oruç tuttu. SORN Lisa'nın yakın arkadaşlarından birisidir. Daha önce birlikte Tayland yemeklerini yemeye gitmişlerdi. Taylandlı idoller iyi anlaşıyor. SORN iftarı beklediğine dair İnstagram hikayesine story attı. Instagram'a attığı story'de SORN bugün ben ve arkadaşım Müslüman toplumuna destek olmak için oruç tutacağız, herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun yazdı. Ardından aslında Tayland'da Müslüman olan bir akrabam var ve çocukluğumdan beri Ramazan için oruç tuttuğunu gördüm. Bu kutlamanın bir parçası olmaktan onur duyuyorum sözlerini kullandı. Sonra yine İnstagram hikayesine iftarı beklediğine dair story attı. Her şeyi geçtim, oruç tutmak gerçekten çok zor, eğer ki daha önce tutmadıysan çok zorlanırsın ama SORN gayet mutlu bir şekilde storyler attı. Hikayesinde Ramazan bayramı ile ilgili bu sözleri kullanırken cami gifini kullanmayı ihmal etmemesi gözümden kaçmadı. Bu beni daha çok mutlu etti. Ben SORN'u artık daha yakından takibe alacağım. Böyle muhteşem kalpli dünyalar tatlısı bir insan olduğu her sözünde belli oluyor. Oruç tutmaktan ve bu kutlamanın parçası olmaktan onur duyuyorum demesi kalbimi fethetti. Lisa'nın arkadaşı da onun gibi muhteşem, Müslümanlara böyle değer gösteren bir idol olması sizi de mutlu etti biliyorum. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.